İyi akşamlar dostlar. 26 Şubat 2024 tarihinde 18.43'te arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna toplam 3 tane ayrı ayrı kap haberi geldi. 3 tane şirkete tedbir geldi arkadaşlar. Tedbir kararı daha doğrusu. Hemen baktığımız zaman pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sisteminde olayı özetlemişler. Peki ilk hissemiz hangisi? Yonga arkadaşlar. Yonga payları 27 Şubat 2024 tarihinden 26 Mart 2024 tarihine kadar emir paket tedbiri uygulanacak arkadaşlar. Tabi daha önce kredi işlem yasağıyla brüt takas tedbiri devam ediyordu. Üzerine bir de arkadaşlar emir paket tedbiri geldi. Nedir bu emir paket tedbiri? Piyasa emri ve piyasanın limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktarı azaltımı ile emir fiyat kötüleşiminin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması şeklinde arkadaşlar uygulamaları kapsıyor. Ve hemen diğer bakalım arkadaşlar tedbir kararı hangisi? Diğeri de arkadaşlar ufuk payları. Ufuk payları da arkadaşlar 26 Mart'tan 27 Şubat'tan 26 Mart'a kadar niye arkadaşlar tek fiyat işlem yöntemi. Bakın ağır bir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani günde sadece 4 defa veya 5 defa işlem görecek. Geri kalan saatlerde sürekli bir işlem olmayacak. Daha önce kredi işlem yasağı, brüt takas ve emir paket tedbiri devam ediyordu. Artık arkadaşlar tek fiyat işlem yöntemiyle ufuk payları devam edecek. Biraz ufuk için ağır olmuş söyleyebiliriz. Ve son arkadaşlar tedbir kararımıza baktığımız zaman da Petrokent arkadaşlar P-Kent diye yazıyor. Bu da 27 Şubat'ta 26 Mart arasında kredi işlemleri konu edilemeyecektir. Çok hafif bir arkadaşlar tedbir kararı, onu da belirtelim. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.